Evet değerli arkadaşlar, temiz bir toplum, temiz bir çevre ve bu görmüş olduğunuz Devrent Vadisi bizim çalışma alanlarımız. Dolayısıyla diyoruz ki bizler, herkes kapısının önünü süpürür ise şehir temiz olur. Bugün bunun ilki olan Devrent Vadisi'nden, çünkü durum içler acısı, başlıyoruz. Ama tabii ne kadar temizlersek temizleyelim, bunun eğitimini, bunun bilincini vermediğimiz sürece bu olaylar, yani Kapadokya'yı pisletme olayları devam edecek. Arkadaşlar, burası dünya mirası. Burası tarih, doğa ve kültürün beşiği. Burası medeniyetlerin büyüdüğü yer. Eğer bizler buraya bugün sahip çıkmazsak önümüzdeki nesillere hiçbir şey aktaramayız. İşte o yüzden bakın bilinçli arkadaşlarımız burada Nevşehir Rehberler Odası olarak bugün Kapadokya'nın temizlik hareketini buradan başlatıyoruz. Buradan bütün Kapadokya'ya, bütün S T K'lara ve belediyelerimize, özellikle Ürgüp Belediyesi'nin bize vermiş olduğu destekten dolayı da kendilerine teşekkür ediyoruz. Biraz sonra bitirdiğimiz an, bu torbalar dolduğu an buranın ne kadar pisletildiğini göreceğiz. Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Evet, bugün burada Nevşehir Rehberler Odası ve Ürgüp Belediyesi olarak ortak bir organizasyona imza attık. Düsturumuz şu idi: herkes sokağını süpürür ise şehir temiz olur. İşte bugün onların bir parçası olan Devrent Vadisi'nin temizliğini bitirmiş bulunmaktayız. Ama gördüğünüz üzere bakın çöplerimizin yarısı burada ve bir traktör kasası çöpü sadece Devrent Vadisi'nden doldurduk. Bilinçlenmemiz lazım. Örgütlenmemiz lazım. Bir sonraki nesillere bu doğa harikasını temiz şekilde aktarmamız gerekiyor. Evet, ben buradan değerli üyelerime, Nevşehir Rehberler Odası'nın üyelerine, sevgili belediye çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Sadece levha dikmeyle maalesef bilinçlendirmiyoruz. Bilinçlendirilemiyoruz. Bakın levha hiçbir işe yaramamış, gördük mü? Buraya dikmişiz ama gördüğünüz gibi yine çöpler burada. Bunun eğitilmesi lazım. Ceza yaptırımının olması lazım. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Hepinizin eline emeğine sağlık arkadaşlar. Sağ olun. Elinize sağlık. <laughs>